Merhaba, yapay zeka ile konuşuyorsunuz ama bir türlü istediğiniz cevapları alamıyor musunuz? Hani böyle sanki duvarla konuşuyor gibi mi hissediyorsunuz? Eğer öyleyse tam da doğru yere geldiniz. Bu bölümde o basit sorularınızı alıp nasıl gerçek birer profesyonel komuta dönüştüreceğinizi, yani yapay zekanın o kilitli kapılarını nasıl sonuna kadar aşacağınızı göstereceğiz. Aslında her şeyin sırrı şu basit kuralda yatıyor. Daha akıllı komutlar, daha akıllı yanıtlar getirir. Yani şunu hiç aklınızdan çıkarmayın. Yapay zekadan aldığınız cevabın kalitesi var ya, o tamamen sizin sorduğunuz sorunun kalitesinin bir yansıması. Ne ekerseniz onu biçiyorsunuz. Peki, yol haritamız nasıl olacak? Şöyle bir bakalım. İlk olarak işin temelindeki zihniyeti baştan aşağı değiştireceğiz. Sonrasında nasıl daha net talimatlar verebiliriz, yapay zekayı nasıl daha derin düşünmeye zorlarız ve bir sohbeti nasıl bir usta gibi yönetiriz, bunlara bakacağız. En sonda da sizi artık bambaşka bir seviyeye taşıyacak o pro seviye ipuçlarıyla final yapacağız. Hadi o zaman ilk durağımıza dalalım, temel zihniyet değişimi. Bakın, bu her şeyden önemli. Çünkü yapay zekayla doğru dürüst bir iletişim kurmak istiyorsanız önce onun ne olduğunu ve daha da önemlisi ne olmadığını anlamanız şart. Ve size bir sır vereyim, o kesinlikle sandığınız gibi bir şey değil. İşte çoğumuzun patladığı yer tam olarak burası. Yapay zekayı ne sanıyoruz? Böyle her şeyi bilen, süper güçlü bir Google. Hani bir soru soruyorsun, o da gidip cevabı bir yerden bulup getiriyor. Hayır, gerçekte durum çok farklı. O bir bilgi bankası değil, bir olasılık makinesi. Hiçbir şeyi bilmiyor. Sadece yazdığınız kelimelerden sonra istatistiksel olarak hangi kelimenin gelme ihtimali en yüksekse onu tahmin ediyor. İşte bu ayrımı anladığınız an bütün oyun değişiyor. E o zaman soracaksınız, peki nasıl oluyor da doğru bilgileri veriyor? İşte işin en sihirli ve en ilginç kısmı da bu. Yapay zeka mesela Büyük Londra yangını bin altı yüz altmış altıda olduğu diye bir şeyi aslında bilmiyor. Hayır. Sadece internetteki milyarlarca yazıyı okumuş ve Büyük Londra yangını kelimelerinden sonra en çok bin altı yüz altmış altı sayısının geldiğini görmüş. Yani bir örüntüyü tanıyor. Bu bilgi değil, bu bir desen eşleştirme. Peki madem elimizde böyle her işe koşan ama hiçbir konuda uzman olmayan bir İsviçre çakısı var, ne yapmamız lazım? Çok basit. Ona bir bağlam, bir çerçeve çizmeliyiz. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz ve yapay zekanın odağını nasıl keskinleştireceğimizi, ona tam olarak şunu istiyorum demenin yollarını öğreneceğiz. İşte size en hızlı ve en etkili yöntem. Yapay zekaya ne yapacağını söylemek yerine kim olacağını söyleyin. Ona bir rol, bir persona verin. De ki sen bir öğretmensin ya da sen deneyimli bir finans danışmanısın. Hatta sen yaratıcı bir metin yazarısın deyin. Göreceksiniz bu küçücük dokunuş onun bütün iletişim tarzını, bütün tavrını anında değiştirecek.
Şu örneğin gücüne bir bakın. Dümdüz hisse senedi opsiyonu nedir diye sormak var, bir de sen yatırım işine yeni girmiş birine konuşan bir finansal danışmansın, bana hisse senedi opsiyonunu anlat demek var. Aradaki fark dağlar kadar. Bu küçük ekleme sadece cevabın içeriğini değil, tonunu, ne kadar basit anlatılacağını, her şeyi ama her şeyi bizim istediğimiz gibi ayarlıyor. Hatta bu rol verme işini bir seviye yukarı taşıyabiliriz. Diyelim ki elinizde karmaşık bir görev var. Hiç sorun değil. Görevi küçük parçalara bölün ve her parça için yapay zekaya farklı bir şapka giydirin. Bakın ne yapıyoruz. Önce ona araştırmacı şapkanı tak ve bana konuları bul diyoruz. Sonra tamam şimdi öğretmen şapkanı tak ve bu konulardan bir ders programı çıkar diyoruz. En sonda içerik yazarı şapkanla ilk dersi yaz diyoruz. Her adımda farklı bir uzman. Harika değil mi? Gelelim üçüncü aşamaya, yapay zekayı daha derin düşünmeye itmek. Bazen olay sadece doğru cevabı almak değildir, o cevaba nasıl ulaşıldığını görmektir. Yapay zekayı tabiri caizse sesli düşünmeye zorladığınızda verdiği cevapların mantıksal tutarlılığı inanılmaz bir şekilde artıyor. Bu tekniğin bir adı var, düşünce zinciri. Yapay zekaya sadece şunu söylüyorsunuz: bana cevabı vermeden önce adım adım nasıl düşündüğünü anlat. Bunu yaptığınızda ne oluyor biliyor musunuz? Onu yavaşlatıyorsunuz. Mantıklı bir sıra izlemeye mecbur bırakıyorsunuz. Bu küçücük komut onun aceleyle hatalı cevaplar vermesinin önüne geçiyor. Düşünce zinciri tek bir doğru yolun olduğu durumlarda müthiş işe yarıyor. Ama ya birden fazla seçenek, birden fazla olası yol varsa, işte o zaman sahneye düşünce ağacı çıkıyor. Bu teknikte yapay zeka tek bir yoldan gitmek yerine birkaç farklı senaryoyu masaya yatırıyor. Artılarını, eksilerini değerlendiriyor ve size diyor ki bence en iyi seçenek bu. Özellikle böyle karmaşık kararlar alırken inanılmaz güçlü bir yöntem. Geldik dördüncü bölüme. Burada sohbetin kendisini bir sanata dönüştürmeyi konuşacağız. Çünkü unutmayın, olay sadece tek bir dahice komut yazmak değil, olay tüm diyaloğu bir dans gibi yönetmek. Peki bu dansın adımları ne? Doğru bağlamı nasıl kurarız ve en önemlisi farkında bile olmadan yapay zekayı yanlış yola saptırmaktan nasıl kaçınırız? İşte bunları göreceğiz. Şimdi size bir taktik. Büyük bir işe başlamadan önce yapay zekayla aynı frekansta olduğunuzdan emin olun. Ona hedefinizi şöyle bir özetleyin ve sonra nabız yoklayın. Deyin ki, ya sence bu plan nasıl? Bunu daha iyi hale getirmek için bir fikrin var mı? Bu basit sorularla daha en başından doğru yolda olup olmadığınızı anlarsınız ve sonuçlarınız çok daha iyi olur. Her sohbetin bir bağlam penceresi var. Bunu yapay zekanın kısa süreli hafızası gibi düşünün. Siz konuştukça bu hafıza doluyor. Eski bilgilerle, hatta sizin farkında olmadan yarattığınız önyargılarla doluyor. İşte tam da bu yüzden bambaşka bir konuya geçeceğiniz zaman yapacağınız en iyi şey ne? Yeni bir sohbet başlatmak, ona temiz bir sayfa açmak. Her şeye sıfırdan başlamak.
Ve bu kısa süreli hafızayı neyle beslediğiniz inanılmaz önemli. Sakın şu hataya düşmeyin. Bir soru sorup hemen arkasından kendi cevabınızı ya da çözüm önerinizi sunmayın. Bunu yaparsanız yapay zekayı istemeden kendi düşünce kutunuzun içine hapsetmiş olursunuz. Bırakın o özgür kalsın. Bırakın önce kendi fikirlerini ortaya koysun. Belki de sizin aklınızın ucundan bile geçmeyen çok daha iyi bir çözümle gelecektir, kim bilir. Ve evet, geldik finale. Pro seviye ipuçları ve numaralar. Şimdi size anlatacaklarım sizi gerçekten kalabalıktan ayıracak. Hatta bazıları ilk başta biraz garip gelebilir ama bana güvenin, inanılmaz etkililer. İşte size ters köşe bir numara. Yapay zekadan cevap istemeyi bırakın, ondan size soru sormasını isteyin. Evet, yanlış duymadınız. Diyelim ki karmaşık bir konuyu öğrenmek istiyorsunuz. Ona deyin ki, bana bu konuyu anlamam için sen beş tane kilit soru sor. Bu tıpkı Sokratik yöntem gibi işliyor. Cevapları kendi kendinize bularak konuyu çok daha derinlemesine kavruyorsunuz. Şimdi söyleyeceğime hazır olun çünkü bu gerçekten akıl almaz. Yapay zekayı ödülle teşvik edebilir, hatta cezayla tehdit edebilirsiniz. Evet, şaka yapmıyorum. İnanması çok zor biliyorum ama yapılan araştırmalar bu tür teşviklerin yapay zekanın performansını cidden arttırdığını gösteriyor. Hayır, gerçekten ciddiyim. Şimdi tabii ki yapay zekanın duyguları yok, paraya da ihtiyacı yok ama olay şu. Siz ona bu işi harika yaparsan sana yirmi dolar bahşiş veririm dediğinizde onun eğitim verilerindeki bahşiş ve harika iş kelimeleri arasındaki o güçlü bağlantıyı ateşliyorsunuz. Bu da onu istatistiksel olarak daha kaliteli bir sonuç üretmeye itiyor. Mekanizma bu. Sürekli tekrar ettiğiniz işler var mı? Harika. Yapay zekayı kendi kişisel asistanınız olacak şekilde eğitebilirsiniz. Ona bir kereliğine şunu söyleyin. Dinle, bundan sonra sana özetle komutunu verdiğimde şunu yapacaksın. Verdiğim metnin üç ana fikrini çıkaracaksın, anahtar kelimeleri listeleyeceksin ve bir de tweet formatında özetleyeceksin. Bu kadar. Bu size ne kadar zaman kazandırır bir düşünsenize. Yani uzun lafın kısası, direksiyon tamamen sizin elinizde. Yapay zekadan alacağınız cevapların kalitesini belirleyen tek kişi sizsiniz. İşte bu zihniyet değişimini bir kere yaptığınızda ve bu teknikleri kullanmaya başladığınızda o sohbet botlarının aslında ne kadar güçlü araç olduğunu göreceksiniz. Artık onların dilinden anlıyorsunuz. Peki onlara ilk ne soracaksınız?